Naci. Canım. Naci. Hadi kalk. Naci. Hay Allah. Naci. Hadi canım kalk. Hadi.
Allah, Allah geç kaldım Allah. İşe geç kaldım atarlar vallahi çoluk çocuk mahvolur.
Naci.
Tamam kabul ediyorum ben kötü bir babayım. İşe geç kaldım bu yüzden ailemiz dağılabilir.
Naci hayatım bugün pazar.
Pazar mı? Ulan niye daha evvel söylemiyorsun?
E hayatım fırsat mı bıraktın? Aslında uyandırmayacaktım ama kahvaltı hazırdı, çayın soğumasını istedim.
Oh tıraş olmama lüzum yok.
Yok canım ne gerek var.
Hadi gel pazarın tadını çıkaralım.
Çıkaralım hayatım.
Ee, pijamayla oturabilirim değil mi?
Ay nasıl istersen hayatım.
Ee, şöyle ayaklarımı uzatıp pazar keyfi de yapabilirim.
Tabii ki.
Ee, ama evden de çıkmayacağım değil mi?
Bu olmadı işte.
Niye?
Bakkala gideceksin.
Niye gidiyorum bakalım?
Bakkala gideceksin, iki ekmek alacaksın. Çünkü evde ekmek yok.
Ee, pijamayla gidebilir miyim?
Gidebilirsin tabii, şuracıktaki yer zaten.
Tamam ekmeği alıyorum, geliyorum, ayağımı uzatıyorum ve pazar keyfi yapıyorum.
Tamam hayatım, tamam.
Tamam mı? Ha, hadi canım.
Sabah erken kalktım, zulama baktım. Buldum bir parça kaynak, nargile yaptım.
Oo kardeş alo sana söylüyorum.
Ya ne bağırıyorsun hemşerim ya? Toplayacaksın polisleri başına.
Ya korkma, etraf hırsız dolu, onlar zaten meşguller.
Ne istiyorsun sen?
Ya şunu bir zahmet tutuver, kırılacak eşya var.
Sen hırsız mısın? E niye tutuyorum?
Ee?
Kendi işini kendin gör. Pazar pazar Allah Allah.
Ulan insanlık öldü mü be? Eline mi yapışacak ulan?
Ne oluyor ya, kovalayan mı var? Aa.
Oh, spor yapıyorum. Kilo almışım da biraz. Önce kahvaltı edeceğim. Ondan sonra alacağım gazetemi elime. Uzanacağım kanepeye miskinlik yapacağım, tamam mı? Eyvah kapı, polis.
Aa, ne oluyor hayatım? Allah Allah, ne yaptın ki sen? Dur telaşlanma, açarım kapıyı.
İmdat! Adam öldürüyorlar, açın kapıyı!
Gel lan buraya! Gel buraya lan, kaçma! Sadece dilini keseceğim. Ulan bana cevap vermek neymiş görürsün sen. Gel lan buraya!
Abi koru beni!
Aa!
Koru beni abi, kesecek!
Abicim gözünü seveyim sen karışma. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Keseceğim ben bu karıyı.
Lan ne demek lan sen karışma? Burası benim evim üstelik bugün pazar. Sen karını kendi evinde kessene.
Abim ne yapayım buraya kaçtı?
Abi bizim ev çok küçük, hemen yakalıyor.
Abi bak dinle beni. Kim haklı kim haksız sen karar ver.
Tamam sen haklısın kardeşim. Bak yengeye bir şans verelim tamam mı? Sen şimdi ona kadar say, o kaçsın ama eve doğru kaç. Biz de çay içeceğiz, kahvaltı edeceğiz. Bugün pazar tamam mı? Başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi kaç, kaç. Tamam, tamam hadi kovala. Hadi.
Bekle lan beni.
Hadi eve doğru abicim.
Kaçma.
Hadi abicim. Oh çok şükür. Gazete okuyorum. Yumurtayı haşladın mı kız?
Haşladım hayatım.
Pazarın keyfini çıkartalım.
Çıkaralım.
Hayda. Kapıya bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Kes, tamam tamam. Merhaba, adım Ragıp. Yeni ürünümüz çelik tencerenin tanıtımını yapıyoruz. Rastgele bir adres seçtik, siz çıktınız. Çok şanslısınız. <laughs>
İyi de çelik tencereyle dansözün ne alakası var?
Aslına bakarsanız benim de pazarlamacılıkla bir alakam yok. Ziraat mühendisiyim ama malum işsizlikten biz de bu işi yapıyoruz. <laughs>
Biz bir şey istemiyoruz kardeşim, teşekkür ederiz. Hadi.
e, mikser verelim size.
Ben sana bir Bursa bıçağı versem çelik alaşımdan...
Ee, Allah kaçın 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 kaçın.
Canım benim, ben senin çayını koyayım. Hay Allah, bu sefer kim acaba? Merhaba Cemil Bey, buyurun.
Nerede o?
Pazar günü bir sen eksiktin.
Çok kısa konuşacağım. Ya kirayı yüzde yüz artırırsın yahut da çocuğumu evlendirmek zorunda kalırım.
Ama Cemil Bey...
Şantaj ha? Sen benim sana Bursa'dan aldığım çelik alaşımlı bıçağı gördün mü?
Yavru yavru yine akşam oldu, hapis kapandı vay vay hain dost. Yavru yavru ne yardan mektubum oy, ne dosttan selamım oy oy hain dost.
Hı.
Bir de sen belimi bükme gardiyan oy oy.
Ha. Oh be! En azından burada kimse rahatsız etmeyecek. Keşke daha önceden yapsaydım şunu.
Zalim gardiyan oy oy.
Ne ev sahibi ne manyak komşular. Oh çok şükür rahata kavuştum ya.
Haydi toparlanın, gidiyorsunuz.
Nereye gidiyoruz ya?
Av çıktı kardeşim, özgürsünüz artık.
Ya olur mu öyle şey ya? Ben cinayet işledim, adam öldürdüm. Ben katilim, beni rehabilite edin kardeşim.
Git lan işine. Av çıktı diyorum. Hadi toparlanın.
Lan iki saat daha duralım şurada ya. Ulan bari pazar gününü burada geçirseydik ya.
Çakaraki makaraki dalali dali, hem çakaraki hem makaraki dalali dali, hem çakaraki hem makaraki.